Özel derste moladayız. Arkaya bakma yok. Kendi fotokopilerim, yazım kuralları, soru cevap yapacağız. Alp, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bilinçaltı ayrı mı bitişik mi?
Hocam bilinçaltı bitişik soyut olduğu için.
Yeraltı madenleri.
Hocam somut olduğu için ayrı.
Gül kurusu rengi, gül kurusu ayrı mı bitişik mi?
Gül kurusu anlamını yitirdiğinden dolayı bitişik.
Tamam. Ee, köpek balığı, köpek balığı ayrı mı bitişik?
Köpek balığı hocam o da aynı şekilde anlamını yitirmiş.
Ama ikinci kelimeye bakalım.
İkinci kelimeye bakalım.
Balık.
Yitirmemiş.
O zaman nasıl yazılır?
O zaman hocam ayrı.
Ayrı yazılır. Peki başka bir soru. Ee, Varlık dergisini beğeniyorum. Dergi büyük mü küçük mü?
Derginin D'si küçük.
Peki yaban romanını seviyorum. Roman.
R yine küçük.
Oo, yemedim bu sefer. Tamam. Ee, resmi gazetenin G'si büyük mü?
Aa, resmi gazete istisnaydı hocam. G büyük.
Büyüktü. Çok güzel. Bugün okulda kaymakamın konuşması güzeldi. Kaymakam büyük mü?
K büyük.
Kesim işareti gelir mi?
Gelir.
Tamam. Her sabah Batı klasiklerinden okurum. Batı büyük mü küçük mü?
Büyük.
Peki, çok güzel. Uzak Doğu, Orta Doğu ayrı mı bitişik mi?
Bitişik. Hayır, ayrı ve büyük. Ayrı ve büyük hocam.
Aferin, çok güzel. Peki başka bir soru geliyor. Ee, Ağrı ili, il.
İlin i'si küçük, A büyük.
Tamam. Van Gölü'ndeki göl.
O büyük.
Tamam.
İkisi de.
Amasya elmasındaki elma.
Elma küçük.
Çok güzel. Tebrik ederim seni. Yazım kuralları oturmuş. Harikasın. Şimdi artık seninle paragraf çözmeye geçebiliriz.